Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Tek oyunculu hemen eğlen bir başlıyoruz. Hemen arkadaşlar başlayalım. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar Hello Neighbor'da, yani Hello Neighbor e, karısı falan ölüyor arkadaşlar. O tarz bir şeyler oluyor. Her neyse arkadaşlar, ben fazla konuşmayacağım. Ne oluyor abi ya? Ekran ne geliyor böyle ikidir? Arkadaşlar aynı oyun gibi ellerimi aldım. Koşuya bak. Hiç animasyon falan gelmedi. Direkt basıyorum, oyun da yüklenmedi. Şimdi arkadaşlar bir eve gireceğiz. Bakalım biz kırabiliyoruz mu canlar? Aynen öyle. Kınık. Bak normalinde bakın işte tam buradan alıyoruz kutuları. Aynen de orada varlar. Kapıyı aç. Kutuları alalım. Nasıl alacağız kutuları? Mobilde oynamanın zorluğu işte. Üzerine tıklıyorum falan. Hayır, ne var orada? Ne var? Hı hı, çok komik koşuyor. Orayı zaten tutuklamışlar ya. Çık çık. Çık. Abi zıplamadı. Arkadaşlar eğlencesine oynamayı ne dersiniz? Ne var? Allah, kaç kaç kaç. Arkadaşlar zaten eğlencesine oynuyoruz, fark etmiyor. Bir şey alamıyor mu ben ya? Televizyon, televizyon. Aa, açtım televizyonu. Tamam açıldı. Ya ben ne yapacağım? Bir şeyden kapağını açabiliyorum sadece. Eşya meşya alamıyor mu? Üst katta şöyle. Odamıza bak. Tak. Aa, çatıdayız. Her yeri kırıyorum, döküyorum ya, yemin ediyorum. Benden adam olmaz abi.
Orada giriliyor mu? Bakayım. Aynen. Çekilin lan. Hop şöyle kır pencereye. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar Wilson'ın yanına. Neredesin lan? Şu topu al. Abi al şu topu ya. Allah çok hızlı koşuyor orada. Allah oraya da geliyor. Arkadaşlar biz burada bir şey yapamıyoruz galiba. Evet, girelim arkadaşlar biz de. Çıkalım şuradan. E, şuradan çıkabiliyoruz mu? Yok. Uf. Ee ben şimdi bunu ha, içinden geçtim. Almak. Ha, oyun daha yeni yeni olmaya başladı herhalde. Kaç kaç kaç. Anahtarı aldık. Üzerine mi gitmemiz gerekiyor? Attık galiba. Üzerine gidince alıyormuş. Evet şimdi eve gireceğiz. Arkadaş imkanı yok eve girmenin. Allah geliyor. Ya seni bir at. Sen de at. Sadece sen kal. Aa! Deli. Çok çok değişik ya.
Komşu. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Çitleri kırarım bak. Yemin billah kırarım. Arkadaşlar hazır mıyız? Allah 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 Allah. Allah hayır. Öldük var ya net. O gelmedi. Hadi gir. Hadi gir. Ya gir oğlum hadi gelecek. Oy. Sonunda. Ya üzerine yürüyorduk. Almak. Abi. Abi. Ödüm patladı. Allah çarpsın ödüm patladı ya. Ya git. Sana da ihtiyacımız yok artık da atamıyorum. Abi acayip çok şey yani nasıl diyeceğim arkadaşlar. Ee, hangisi almak? Seni alacağım. At seni. Ee, şimdi o, o ne? Oraya gidelim, orada ne var ya? Ne Roblox engine misin? What? Ne oldu az önce ya? Ah. Kattayız. Şöyle. Tak. Ben Hello Neighbor arkamızdan geliyor diye biliyorum. Koş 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 koş. Şimdi seni alacağım. Almam lazım ama seni. Sadece biz ne yaptık? Tamam arkadaşlar anladım.
Koş. Koş. Adamı hasta etme, koş. Koş. Açılmış olması lazım. Evet. Evet. Koş. Geliyor mu? Ee, ee ben neredeyim kınık? Arkadaşlar neyse, bugün de bu kadar olsun. Bugün Hello Neighbor oynamaya çalıştık. Ee, yani arkadaşlar bunun devamını gelmesi isterseniz video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.